Evet, sıradaki sorumuz ne diyor bakalım. A B C işletmesi yeni bir projeyi hayata geçirmek istemektedir. Proje için birinci yılın başında yedi yüz bin ve yılın sonunda elli bin lira nakit çıkışı olacakmış. Yani maliyet, yatırım tutarı diğer ismi hatırlayın. İkinci yılda iki yüz elli bin, üçüncü yıl üç yüz elli bin, dördüncü yıl beş yüz bin nakit girişi olacak. Kazanç sağlayacak projeden tahmin edilmektedir. İskontomuz yüzde on iki kabul edildiğine göre projenin bugünkü değer üzerinden getirisi yaklaşık kaçtır? Net bugünkü değer aslında bu. Yine e, getirisi dediğimiz şey kar zarar hesaplama. Masrafları düşmemiz lazım gelirlerden. Hatırlarsanız tamam kar zarar diyor şıklarda. Bir kar mı var zarar mı var bunu bulacağım ama şöyle değildi değil mi? Hani bir yedi yüz bir de bir yıl sonra da elli bin harcayacakmış, yedi yüz elli bin masrafı var. iki yüz elli, üç yüz elli, beş yüz daha kazanacakmış. İşte onları da gelir olarak toplayıp birbirinden çıkarayım bulayım olmuyor. Çünkü paranın zaman değeri diye bir gerçek var. Bu paraları iskonto etmek zorundayım. O yüzden bana iskonto veriyor. Yani arada yıl geçtikçe her yıl yüzde on iki aslında o para daha büyük görünüyor gelecek sene. Onu bugünkü değere indirgemem gerekiyor. Nasıldı bu iş? Paraları indirgemek için bir artı o faiz oranı üzeri kaç yıl geçtiyse o kadar vade üzerinden kırıyordum. Hani para bölü bir artı i üzeri n diyorum. Şimdi gelelim bu işi sınavda da kağıt önünüzde böyle açıkken bence ilk yapmanız gereken şey karalama şeklinde bir tablo yapın. Olay şu. Şimdi ben projeye başlasam bugün yedi yüz bin lira bir maliyetim var ilk yılın başında. Yılın sonunda yani bir yıl geçince elli bin lira bir maliyetim daha var. Bakın o da bir yıl sonraki elli bin. Bugünkü haline getireceğim. İkinci yıl iki yüz elli, üçüncü yıl üç, üç yüz elli, dördüncü yılda beş yüz bin nakit girişi var. Bunları yazdım. Tamam. Şimdi bu yedi yüz bin bugün cebimden çıkacak. Buna bir oynama yapmıyorum ama geri kalanları her yıl üzerinden iskonto etmem, kırmam, bugünkü haline getirmem lazım. Çünkü ben projeye bugün karar vereceğim yapayım mı yapmayayım mı diye. bir artı i yani yüzde on iki buradaki üzeri n, o da yıl sayısı. Üzerinden kırıyorum. Hesap makinesi de serbest değil mi? Şöyle oluyor o zaman. Bakın bütün paraları nasıl iskonto ettiğimi göstereyim. elli bin lira maliyet için bir artı i yani yüzde on ikiymiş soruya göre üzeri bir. O yüzden yazmadım onu ilk yıl olduğu için. kırk dört bin altı yüz kırk üç lira kalıyor elli binden geriye. İkinci yıl için iki yüz elli bin lira bir artı i üzeri iki yıl. Bunu yine aynı şekilde yaptığınız zaman yaklaşık iki yüz bine yakın bir para kalıyor. üç yüz elli bini bir artı i üzeri üçten kırıyorum. iki yüz kırk dokuz bin kalıyor. beş yüz bini de dördüncü yıl üzerinden kırıyorum. bir artı i üzeri n üç yüz on yedi bin. Nakit girişlerini topluyorum. Yani ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yılları topluyorum. yedi yüz altmış altı bin yüz seksen. Nakit çıkışları yani maliyetleri bir kenarda bakıyorum ne kadar var diye topluyorum. Bir yedi yüz binim var. Aradaki işaret artı olacak maliyetlerde.
Eksi yazmışım ya, şimdi slaytta gördüm. Artı kırk dört bin altı yüz kırk üç de o elli binden kırılan para. Toplam yedi yüz kırk dört bin altı yüz kırk üç lirada maliyeti var. Sonuç yedi yüz altmış altı yüz seksen kazanıyorum. yedi yüz kırk dört altı yüz kırk üç ödüyorum maliyet. Çıkarıyorum. Artıdayım değil mi? Gelirim daha büyük. yirmi bir bin beş yüz otuz yedi yaklaşık olarak bana bir kar kalıyor. Yani cevap da Bursa. bir lira şaştı. Niye? Küsuratlar var işlemlerde. O küsuratlardan kaynaklanan şaşma olur. O benim, e, başarıya giden yolumu asla engelleyemez biliyorsunuz. Bugünkü değerler soruda geçerse, net bugünkü değer geçerse ya da zaten soruda bir iskonto veriyorsa bu işlemi mutlaka yapmalısınız. Her zaman üzeri n oluyor bunlarda. Yılı geçen bütün işlemlerde bileşik faiz kullanıldığı için formül hep bu. İskonto. Sadece en baştaki ilk yıl belirtmeden ilk yılın başındaki rakamlarda iskonto yok ama yıl geçtikçe hepsi için iskonto olduğunu görüyorsunuz. Cevabımız o yüzden Bursa. Devam. Ee, yine bir iskonto sorusu. Bakın yine yazıyor soruda da. Yani çok işler değişmeyecek. Tabii ki burada vade daha kısa. O anlamda formül değişecek. A B C şirketi üç milyon lira bir yıl vadeli bonoyu yüzde yirmi ile iskonto ile satışa çıkarmış. Bononun vadesi otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtteymiş ama ben bir Kasım yirmi dörtte bu işi iskonto etmek istiyormuşum. Kaça satmalıyım? Satış fiyatını soruyor. Burada bir iskonto var mı? E tabii ki var. Vadesi dolmadan ben bunu bozdurmak istiyorum aslında satış yaparak. Tamam. Ne kadarlık bir zaman var onu görelim. otuz bir Aralık'ta doğacak ama ben bir Kasım'da yapıyorum. Yani Kasım, Aralık iki aylık bir iskonto yapacağım. Şimdi soruda verilen yüzde yirmi iskonto tabii ki yıllık. Benim yapacağım şey iki aylık bir kırma. Burada deminki iskonto gibi bileşik faiz olmuyor. Üzeri n olmuyor. Neden? Çünkü yıldan kısa. O zaman basit faiz kullanılıyor. İç iskonto kullanacağız. Eğer bir yıl, iki yıl gibi yıl ve yılı aşkın işlemler varsa bileşik iskonto kullanıyorsunuz. Kısa aylık, günlük işlemlerde, e, aksi belirtilmemişse soruda, e, basit iskonto kullanıyorsunuz. Üzeri n değil de çarpı n oluyor. Şöyle iç iskonto diyoruz buna biz. Nominal değerimiz, yani o vade sonundaki gerçek değerimiz üç milyon liraymış mesela burada. O parayı bir artı i çarpı n şeklinde kırıyorum. Hani üzeri n değil de çarpı n oluyor. Buradaki nominal değerimiz üç milyon lira bölü bir artı i'miz faiz oranımız yani iskontomuz yüzde yirmi çarpı altmış günden bir kırma işlemi yapıyoruz. altmış bölü üç yüz altmış diyor. Gün olduğu için aşağıya mutlaka üç yüz altmış yazıyorum. Ay olarak dedim ya, onu da şöyle yapabilirsiniz. iki ay var arada Kasım'la Aralık, iki bölü on iki şeklinde yapabilirsiniz. Aylarda bölü on iki, günlerden gün olarak kıracaksanız da bölü üç yüz altmış olarak kullanabilirsiniz. Zaten soruda bunu söylemiş parantez içerisinde üç yüz altmış gün diye. Yıllarda tam sayı oluyor. üç yılsa üç yazıyorsunuz gibi.
Bu işlem hesap makinesiyle yaptığımız zaman da iki bin dokuz yüz küsür çıkıyor. Biraz rakamlarda oynama olsa da Edirne'de cevabımız. Ee, iç iskontonun alternatifi bir de bir dış iskonto mevzusu var. O senetlerde daha çok kullanılıyor. Soruda genelde söylüyor. Demediği zaman hani iç iskontoyla e, sorunun cevabına zaten yaklaşamıyorsanız dış iskontoyu deneyebilirsiniz. Ama e, demediğinde hep iç kullanılıyor genelde. Senetli işlemlerde senet, yani bono değil de direkt senet kırmada dış iskonto bazen kullanılıyor, sorusunu göstereceğim size. Bu en klişesi budur. Genelde bu kullanılır yani. Gelelim beta'ya. Hatırlarsınız bunu da derslerden sanıyorum. A B C işletmesinin faaliyet gösterdiği piyasada getiri yüzde kırk. Risksiz faiz oranı hani devlet kağıtlarının getirisiydi yüzde yirmi beş. Şirketin betası da sıfır nokta sekizmiş. Buna göre sermaye maliyeti ne kadardır? Hatırlayalım, finansal varlıkları fiyatlama modeli C A M P yöntemi diyorduk biz bunu, hatırlayın. Bu yöntemde beta en flash kelimesi zaten. Ona göre formül kurguluyorduk. Temel olarak size şunu söylemiştim. Maliyeti sorarsa bu konularda faizleri birbirinden çıkar, beta ile çarp, küçük faizi topla diye. Ya da formülle bakalım. Finansal varlıkları fiyatlama modelinde maliyet nasıl bulunur? Risksiz faiz artı beta parantez piyasa faizi eksi risksiz faiz oranı. Hani şimdi çıkar beta ile çarp küçüğü ekle dediğim şey, formüle dikkat edin. Önce parantezi yapacağım zaten. Faizleri çıkaracağım. Beta ile çarpacağım. Sonra da küçük olan faizi yani risksiz faizi geri ekleyeceğim de zaten. Sayıları yerine yazalım biz. Risksiz faiz yüzde yirmi beş artı beta sıfır nokta sekiz parantez sıfır nokta kırk eksi sıfır nokta yirmi beş. Çıkardım yüzde on beş, sıfır nokta sekiz ile çarptım on iki, yirmi beş ile ekledim otuz yedi Bursa. En tipik sorulardan biri. Bu betalı sorularda atıyorum sana e, maliyetini verseydi bu otuz yediyi de, atıyorum risksiz faizi sorsaydı, betayı sorsaydı iş daha zorlaşmazdı. Önemli olan formülü kurgulamanız. Şıklardan deneyebilecek durumdasınız sonuçta, bunu unutmayın. Bunun için söylüyorum, bu tip sorulardan asla vazgeçmeyin. Bu cepte sorularımızdan bir tanesi olsun beta bence. Devam edelim. Ha, çok tipik sorulardan biri daha hatırlayacaksınızdır derslerden de, Gordon büyüme modeli ismi de. Temettü büyüme kelimelerimiz de bunlar bu sorularda. Formülü açıklayacağım az sonra da bir bakalım. İşletme ortaklara bu cari dönemde hisse senedi başına beş lira temettü dağıtmış, kar payı. Ee, nominal değeri hisse senetlerinin yüz liraymış. Piyasadaki değeri iki yüz yirmi beş liraymış. Gelecek dönemde yüzde on sekiz bir büyüme bekleniyormuş. Bunun maliyetini soruyor.
Şimdi arkadaşlar ne zaman? Bakın zaten modelin ismini söyleyeyim. Temettü büyüme modeli konumuzun ismi. Soruda bu ifadeleri çok rahat göreceksiniz, temettü ve büyümeyi. Burada gördüğünüz gibi hep aynı işlemi yapacağım. Aslında bu iki büyük konunun tek formülle çözümü olacak. Önemli de bir şeyden bahsediyorum. Temettü kar payı dağıtılan biliyorsunuz. Şimdi formülü bir hatırlatayım sizlere. Hisse senedinin maliyetini bulmak için temettü bir artı büyüme oranı bölü piyasa değeri artı bir büyüme daha var. Temettü bir artı büyüme bölü değeri artı büyüme. Burada nominalle işiniz yok. Nominal değer değil. Bakın piyasa değeri altta yazan. Şimdi hep bir büyüme, bir temettü mevzusu var. Ama sorulan şey şöyle değişiyor. Bazen maliyeti soruyor bu soruda olduğu gibi. Tamam. Bazen de alttaki değeri soruyor. Piyasa değeri ne kadardır diye. Maliyeti veriyor, değeri soruyor. Değeri veriyor, maliyeti soruyor. Ona dikkat edin, sayıyı yanlış yere koymayın. Çok çok absürt bir şey bulursunuz zaten. Hani sen yüzde bulursun, o da T L çıkar. Anlatabiliyor muyum? Oradan uyanmak lazım mevzuya. Ee, böyle ezberlemezsem, onu çekersem iki ayrı formül gibi ezberlemeniz gerekir. Bence gerek yok. Yani maliyeti eşittir temettü bir artı büyüme bölü değeri artı büyüme, ama içinden de bir sayı sorabiliyor değil mi? Nasıl olsa dediğim gibi işlem bile yapmama gerek yok. Deneyebilirim bile. Şimdi bu sorumuzda temettü belli mi? beş lira. Büyüme belli mi? yüzde on sekiz. Piyasa değeri belli mi? iki yüz yirmi beş. Tamam. O zaman ben maliyetini bulabiliyorum yerine yazarak. Nominali kullanmıyorum. Hadi bulalım. Şöyle yapıyorum. beş lira parantez bir on sekiz ile onu çarpacağım. Yani tek hamleli yapabilirsiniz bunu hesap makinesiyle. Parantez tuşu da var. Bölü iki yüz yirmi beş eşittir diyeceğim. Sonra bir daha büyümeye ekliyorum artı on, sıfır on sekizi, yüzde on sekizi. Buradan yirmi nokta altmış iki çıkıyor. Yani yaklaşık kaçtır diyor. yirmi bire yuvarlıyorum. Bursa cevap. Çok standart sorulardan bir tanesi. Bundan asla vazgeçmiyoruz zaten. Sıradaki sorumuza bakalım. İşletmenin yabancı kaynakları borçlarını vermiş bilançodaki, hani kısa ve uzun vadeli borçların tamamı olarak düşünün bunu. yedi milyon. Öz sermayesini vermemiş, maliyeti yüzde elli demiş. Borçların, yani yine o yedi milyonun yabancı kaynakların ya-, maliyeti ki o faizdir arkadaşlar, yüzde yirmi beş. Hani yedi milyon borç alıyorum, yüzde yirmi beş faiz ödeyeceğim. Net faaliyet geliri beş milyon lira, bu benim karım. Net gelir yaklaşımına göre ağırlıklı ortalama sermaye maliyetini bulunuz. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti de çok tipik konulardan bir tanesiydi. Ağırlıklı ortalamalarını bulmak vesaire o kısmı kolay. Önemli kısım burada ne biliyor musunuz? Ağırlıklı ortalama şu. Şimdi benim bilançomda iki tip kaynak var. Bir kısmı borç, bir kısmı da öz sermaye. Değil mi? Başka yok.
Borçların bana bir maliyeti var. yüzde yirmi beşmiş mesela burada. Ama ortaktan aldığım öz kaynağın da bana bir maliyeti var ki daha yüksek, yüzde elli. Zaten sorunun sonunda yazan bu net gelir yaklaşımına göre borç almak daha akıllıca bir iştir. Maliyeti daha düşüktür diyor. Şirketin değerini de olumlu etkiler diyordu. Böyle bir maliyet durumu var. Şimdi birinin maliyeti yüzde elli, birinin maliyeti yüzde yirmi beş. Kaldı ki bir de şu var. Ağırlıkları aynı değil bunların bilançodaki. Şimdi yedi milyon borç var. Biraz sonra öz kaynağını da bulacağız. Ağırlıklı hangisi var onu bakmak lazım değil mi? Şöyle düşünün, yedi milyon borç var, yüzde yirmi beş maliyeti var. Belki de on yedi milyon öz kaynak var, yüzde elli var. Öz kaynağı çok olabilir. Ağırlığına göre benim toplam maliyetim değişecek. Sorunun sonunda ağırlıklı diyor ya, yani bilançoda kapladıkları ağırlık var ya, ondan bahsediyor yüzde olarak, o önemli. Bakın şöyle yapacağız şimdi. Birincisi, ben öz kaynaklarımın tamamına nasıl ulaşacağım biliyor musunuz? Öz kaynaklarıma ulaşmak için şu net faaliyet gelirini kullanacağım. Hani burada benim bir beş milyon liram var ya, onun üzerinden gideceğim. Bir göstereyim. Şimdi ben borcun maliyetinden faiz ödemesini bulabiliyorum. Hani yedi milyon borcum vardı, evet. yüzde yirmi beşti yabancı kaynağın, yani borcun maliyeti yüzde yirmi beş. Ne kadar? bir milyon yedi yüz elli bin benim ödeyeceğim faiz var. İşte bu net faaliyet geliri dediğim şey faaliyet karı gibi, FİVÖK gibi algılayın beş milyonu. Ondan faizi düşersem vergi öncesi kâra geleceğim. Faiz de çıkarıyorum. Daha net bir kar buluyorum. O da beş milyondan ödüyorum faizimi. Ne kaldı? üç milyon iki yüz elli bin mi? Bu benim vergi öncesi kârım. Bunu öz kaynak maliyetine oranladığım zaman ki yarısıymış maliyet, tamamını buluyorum gibi düşünün. Yani yarısı üç iki yüz elli ise öz kaynağın tamamı ne kadardır? Buradan üç iki yüz elliyi öz kaynağının maliyetine bölüyorum. O onu ikiye katlayacak zaten, tamamını verecek. altı milyon beş yüz bin benim öz kaynağım. Bu yaptığım işlem ee, net gelir yaklaşımına göre bu sorunun çözümü. Buraya kadarki kısmı öz kaynağı bulma. Genelde sorularda da veriyor ama bu soruda tabii ki vermemiş. Bu şekilde gitmem lazım. Sadece bu yaklaşıma göre. Yani faizi düştüm. Sonra maliyetine böldüm öz kaynağın. Öz kaynağın bütününe ulaştım. yüzde yüzüne ulaşmış oldum. Öz sermaye maliyeti yüzde otuz olsaydı o üç iki yüz elliyi yüzde otuza bölüp üç katı bir para bulacaktım zaten. Şimdi bilançomuzu görelim. Ne olur o zaman bununla beraber? Şöyle olur. Pasif kısmını yazdım tabloya sadece. yedi milyon yabancı kaynak, yani borç olduğunu soru vermişti. Şimdi ben de öz kaynağı buldum ya. altı milyon beş yüz bin. Ha, benim toplam pasifim ne oldu? on üç milyon beş yüz.
Soru benden ne istiyordu? Bir geri gideyim. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti. Tamam. O zaman şuna gidiyorum. Bakın aynı değil. Biraz daha fazla borcu var. Ağırlıklı ortalamaları, yani bilançoda kapladıkları yer aynı değil. Borç biraz daha fazlaymış değil mi? Yüzde kaç olur acaba? Pasifi oranlayarak bulabilirim. Yani yedi milyonu on üç bin beş yüze bölersem yüzde elli iki yer kaplıyor. Öz kaynak da yüzde kırk sekiz yer kaplıyor. yüzde yüzü böyle bölüşmüş. İşte ağırlıklı ortalamalarını buldum. Borcun ağırlığı yüzde elli iki, öz kaynağın ağırlığı yüzde kırk sekiz. Maliyetlerini biliyor muyum? Evet. Bakın geri bir gideyim en başa. Soru verdi, öz kaynağın maliyeti yüzde elli, yabancı kaynağınki yüzde yirmi beş. O zaman ağırlıklı ortalamalarını buldum. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyetini hesaplıyorum. Yabancı kaynağın maliyetiyle ortala, ağırlıklı oranını, öz kaynağın maliyetiyle onun ağırlıklı oranını çarpıyorum, topluyorum. Yani öz kay yabancı kaynak için söylüyorum, yüzde elli iki yer kaplıyor, maliyeti yüzde yirmi beş, ikisini çarpacağım. Artı öz kaynağın ağırlığı yüzde kırk sekiz bilançodaki ve onun maliyeti yüzde elli. Ve bu ikisini topladığım zaman yüzde otuz yedi toplam ortalama maliyet. Yani ikisinin maliyetini toplayıp ikiye bölemem çünkü ağırlıkları eşit çıkmadığı için. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyetinin çok daha rahat soruları da var. Bu çok rahat bir soru olmadığını kesinlikle söylüyorum, ben de itiraf ediyorum buradan. Ancak, ancak karşımıza gelebilecek en ağır soru tarzı da bu. Hani daha da zoru olmuyor ağırlıklı ortalama sermaye maliyetinin diyebilirim. Evet, bir de şu konuya gelelim. Çok da rahat bir konu göreceksiniz, soru on bir, e, reel faiz konusu. Hiç boş yok. Bundan hiç boş olmadı bugüne kadar da. Bir bakalım. Yıllık enflasyonumuz yüzde altmış. Biliyorsunuz enflasyonun paranın değerini, alım gücümüzü düşüren şey, değil mi? Ee, yüzde altmış olduğu bir yılda parasını yüzde yirmi sekiz faize bir yıllığına bankaya yatıran bir kişi yıl sonunda alım gücü yüzde kaç azalmıştır diyor. Şimdi bakın, reel getirisi, gerçek getirisi, alım gücü dediği şey hep aynı. Reeli yani bu. Peki pek iyi bir şey olmadığı belli değil mi? Bakın kendinizi şimdi bu sorudaki adamın yerine koyun. Ne kadar canımız sıkılacak. Paramı faize yatırmışım yüzde yirmi sekizden ama enflasyon yüzde altmış. Ben zararda değil miyim? Evet. Ne kadar zarardayım onu bulacağım. Alım gücüm kaç azaldı? Reel getirisi yüzde kaçtır dese de aynı, tamam mı? Birkaç versiyonu oluyor ya bunun. Peki reel getiri nasıl bulunuyor? Şöyle bulunuyor. bir artı nominal faiz bölü bir artı enflasyon. Sonra da bir çıkarıyorsunuz. Nominal faiz benim o kağıt üzerinde görünen kazancımı anlatıyor bana. Bakın şöyle.
bir artı nominal bölü bir artı enflasyon eksi bir. Yani bir yirmi sekiz bölü bir altmış eksi bir. Makinenin yüreğimizi sürüklediği yere gidelim buradan sonra. bir yirmi sekizi bir altmışa bölerseniz toplayıp öyle bölün olur mu siz? Yani bir artı sıfır yirmi sekiz yaptınız, bir virgül yirmi sekizi bir virgül altmışa bölün. bir yirmi yapıyor. Eksi bir yaptığınız zaman da atıyorum. Yani bir yirmi yapmıyor pardon. Rakamdan bir çıkarınca sıfır seksen yapıyor demek ki. Eksi bir yapınca da bakın eksi sıfır yirmi yapıyor. Zaten bana formül eksi olduğunu yani değerinin azaldığını veriyor. Reel getirim eksi sıfır yirmi. Maalesef eksiden başlıyoruz hayata parayı bankadan çektikten sonra. Yani Adana cevap. Bir ekle böl demiştim size. Aynı şey. Alım gücü reel mi sordu? Bir ekleyip bölüyorum. bir yirmi sekizi bir altmışa bölüyorum. Sonra bir çıkarıyorum. Pozitif çıkarsa kazancım var zaten alım gücü olarak. Artmıştır olurdu. Formülde eksi verdi, azalmıştır oluyor. Bazen sorularda diyor ki ne olmuştur durum, işte getirisi azalmıştır da cümle içerisine katıp soruyor. Onu soru üzerinde göstereceğim. O sorularda var bu slaytımız içerisinde zaten. Devam edelim. Haydi bakalım. Şimdi diyor ki yıllık belli bir miktar bileşik faiz oranı kullanılmış. Onu bana soracak, vermemiş, X demiş. iki yıl vadem var. Bankaya dört bin lira yatırmışım. iki yıl geçince altı bin yedi yüz altmış lira para çekiyorum bankadan kazancımla beraber. Faiz oranı ne kadardır diyor. Soru bileşik faiz uygula diye bağırıyor değil mi? Zaten soruda vermiş mi bana bileşik demiş mi? Evet. Demeseydi de bir yılı aşıyorsa bileşik kullanacaksınız. dört bin yatırdım, altı bin yedi yüz altmış lira kazandım. Paranın gelecek değeri bu. O zaman formülü mü kurgulasak? bir artı i üzeri n hatırlayın. dört bin lirayı bir artı i üzeri n ile çarpınca altı bin yedi yüz altmış liram olmuş. Ee, burada i'yi soruyor bana, yani faiz oranı ne kadardır diye. Şöyle oluyor. Bileşik faizde gelecek değer P ana para bir artı i faiz oranımız, e, onu soruyor zaten. Üzeri n. N de yıl sayısı yani iki olacak. Kurgularsak yine tamamını. Gelecek değerdeki biriken paramız altı bin yedi yüz altmış eşittir. dört bin lira bir artı i üzeri iki. Bütün sayıları yerleştirdim. N zaman hep tam sayı olur bileşikte çünkü yıl oluyor. Devreler oluyor. dört bini de çarpınca büyüyor zaten para değil mi? Çarpma işlemi büyütecek ya bu işlemi. Kurgularken dikkat. Şimdi hocam i'yi nasıl bulacağım? Üzeri i, üzeri işlemi var vesaire diyebilirsiniz. Hiç oralara girmeyebilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Şıklardan. Şöyle yapabilirsiniz. dört bin bir artı atıyorum sıfır on beşi denersiniz A şıkkını. Üzeri iki eşittir. altı bin yedi yüz altmış veriyor mu?
Vermiyorsa dört bin bir artı sıfır virgül yirmiyi denersiniz gibi. İnanın çok hızlı gider. Ortadan başlamak iyi olabilir yine C şıkkından gibi. İşlem yapalım mı? Hadi yapalım. Ne yaparım? Sayıları bir araya getirmeye çalışırım. Şurada dört bin çarpı var ya, onu bölü olarak öbür tarafa atarım. Yani çarpmaları bölü olarak, artıları eksi olarak atıyorum. dört bini öbür tarafa atınca altı bin yedi yüz altmış kısmına bir altmış dokuz oluyor oradaki işlem bakın. bir artı i üzeri iki hala duruyor sağda. Şöyle oluyor. altı bin yedi yüz altmış bölü dört bin bir altmış dokuz eşittir bir artı i üzeri n. Yani bir sayının karesi bir altmış dokuzmuş aslında. Karesi bir altmış dokuz ise o kareyi yok etmek için karekökü alınıyor rakamlar. Yapacağım şey bir altmış dokuzun karekökünü bulmak sadece. bir altmış dokuzun karekök işlemi yapabilirsiniz. Hesap makinenizde yine var. bir otuz. O zaman kareler yok oluyor. Yani bir artı i bir otuz. E, i'yi bulmak istiyorum. biri düşeyim o zaman içerisinden. sıfır otuz. Cevap Denizli'ymiş. C'den başlarsam hızlı gidebiliyorum iki tarafa da. Yani şimdi sağlamasını yapalım. yüzde otuzdan iki yıllığına dört bin lirayı yatırırsam bileşe altı bin yedi yüz altmış liram olur. Deneyebilirim. dört bin bir art, e, bir otuzun karesi dört bin ile çarpılacak ve bana altı bin yedi yüz altmış lira para kazandıracak. Diyoruz, Denizli'yi gönül rahatlığıyla işaretliyoruz. Peki, haydi bir faiz sorusu daha galiba. Bir banka yıllık yüzde on iki faiz oranına sahip bir mevduat hesabı sunmaktadır. Faizler yılda iki kez ödenmektedir. Yani demek ki altı ayda bir gibi. Bir yatırımcı on bin lira bir mevduat hesabı açtırmak istiyor. Güzel. on bin lira yatıracağım. Ana param bu. yüzde on ikiden anlaşmışım ama, e, faizleri yılda bir kere yüzde on iki değil iki defa ödüyor. yüzde altı, yüzde altı gibi. Bu durumda ha bakın zaten şifreyi vermiş. Efektif faiz oranını bul ve yatırımın, yatırımcının yıl sonunda kazanç, e, elde edeceği toplam tutarı bul. Güzel buluruz. Toplam ne kadar para kazanacağını. Olay ne biliyor musunuz? Efektif. Neydi efektif? Yıldan kısa süreli bileşik faiz. Efektif bir bileşik faiz türüdür. Yıldan kısa sürede bana bileşik faiz kazandırır. Yıldan kısa derken hocam bakın soru beni yönlendiriyor. İkinci cümle. Faizler yılda iki kez ödenecek mi? altı ayda bir. Bileşiklendireceğim yüzde on ikiyi. Efektifte devreleri yakıyoruz hafif. Niye biliyor musunuz? Devre var. Nasıl bir şey devre? Formülü hatırlatayım size. Efektif faiz. bir artı devre faizi üzeri devre sayısı eksi bir. Bakın yine üzeri çünkü bu bileşik faiz türü. Ne demek hocam devre sayısı? Yılda kaç kez ödeme yapıldı? İki kez yapılıyor muymuş? Evet, devre sayısı iki. Devre faizi ne? İşte o ikiye düşen faiz. Hani bir yılda yüzde on iki verecek ya, onu ikiye bölüp yüzde altı yüzde altı verecek bana. Devre sayısına bölüyorum faizi yüzde altı. He, tamam. bir artı devre faizi üzeri devre sayısı eksi bir. Bileşik faizle aynı şey aslında.
Ne oldu o zaman? bir artı yüzde altı üzeri iki bulacağım. Eşittire basacağım makineyle. Sonra bir çıkaracağım. Üzeri iki eksi bir yapmayın, olur mu? Üzeri ikiyi bulun, eşittire basın, sonra sonuçtan bir çıkarın reel faiz gibi. Ve buradan e, efektif faizim yüzde on iki otuz altı oluyormuş. Şimdi şıklara bakın, on iki otuz altı Ceyhan'da var. Bitti. Yani getiriyi de bulmama gerek kalmadı mesela bu soruda. Onu da bulacağız biz şimdi ama onunla bir numara yok zaten. Şunu söylemek isterim. Ben parayı yıllık faiz yatırsam yüzde on iki kazanacaktım. Ama iki faizlendirme görünce faizin de faizi oluyor ya, altı ayda bir daha işliyor. O yüzden biraz getirim arttı yani. Mesela böyle sorularda e, şıklarda varsa diye söylüyorum. Yıllık faiz on iki ise efektif on ikiden kesin büyük olur. Aynısı küçüğü varsa o olamaz yani cevap. on iki otuz altıyı buldum. Peki toplam adamın getirisini de bulalım. E, on bin liraya yatırın şimdi bu faizden. bir artı i üzeri n. Gelecek değer. Deminki dört bini yatırdık ya bir önceki soruda. Onun gibi. Toplam tutar. Para bir artı i üzeri n. Bu bana toplam kazancımı veriyor. on bin yatıracakmışım. bir artı yüzde altıdan iki devre. Üzeri iki. O da on bir bin iki yüz otuz altı lira yapıyormuş. Yani tamamen cevapları okursak Ceyhan cevabı oluyormuş bu sorunun. Reel faiz gibi bir önce çözdüğüm efektif faiz de bu işin olmazsa olmazıdır. Finansal yönetim derslerinin olmazsa olmaz sorularıdır. Bunu hep söylüyorum zaten. Hatırlarsınız belki siz de. Yani illa K G K değil de finansal yönetim başlığı altındaki her ders, her sınavda, hani o S P L falan sınavlarında da vazgeçilmez bir gerçektir arkadaşlar. Üniversite hayatında da öyledir. Belki oradan da hatırlayanlar olacaktır. Sınavda böyle dikkate almanız için söylüyorum bunu. Bakalım devam edelim. Çok güzel soru. Böyle soruları çok seviyorum. İnşallah siz de seversiniz. Çünkü basit faiz. Ne kadar zor olabilir ki? Basit diyor değil mi? Basit. Haydi. Bir miktar paranın iki bölü beşi ile bu şey gibi oldu. Kesir öğretirler ya ilkokul öğrencilerine değil mi? Öyle bir başlamış. iki bölü beşi. Yani beşte ikisiyle yüzde yirmi beş basit faiz oranıyla kalan parayı da yüzde otuzdan yatıracakmış. Ee, güzel. Parayı ikiye bölmüş. Yani bir miktar param var. iki bölü beşi ile yüzde yirmi beşten geri kalanıyla yüzde otuzdan iki ayrı bankaya belki atıyorum hesap açtırıp yatırdım. Yıl sonunda ne kazanırım diyor ve kazancım yüzde kaç olmuş olur ana parama göre diyor. Ana parayı bilmiyoruz hocam, bir miktar para diyor değil mi? Ee, çok kolay. Böyle vermezse yüz liranız var varsayın. Hep yüz lira üzerine işlem yapın. Dümdüz. Bakın yüz liram var. Bir miktar para değil artık o bizim için. yüz liram var. iki bölü beşini yüzde yirmi beşten yatıracaksınız. Geri kalan parayı da yüzde otuzdan yatıracaksınız. Kaç liranız olur diye bakacaksınız bir yıl boyunca. Basit faiz. Tek yapacağım şey çarpmak. Ana para, faiz, oran. Böyle üstü de yok bileşik faiz gibi. Daha rahat. Şöyle ki mutlaka yüz lira deyin. iki bölü beşini bulalım. Yani yüz çarpı iki bölü beş. kırk lira. Kalan para ne? altmış o zaman.
Burada anlaştık mı? kırk lirayı yüzde yirmi beşten, altmış lirayı yüzde otuzdan faize yatırın. Sonra toplayalım. Haydi çarpı, hepsini çarpıyorum. Ana para, faiz ve zamanımızı. kırk liram için yapıyorum. Ana param kırk lira, yüzde yirmi beş çarpı bir yıl on lira yapıyor. altmış lirayı yüzde otuzdan yatırıyorum. altmış lira çarpı yüzde otuz çarpı bir yıl olduğu için on sekiz o. Toplam ne kadar ben faiz kazandım? on, on sekiz, yirmi sekiz. yirmi sekiz lira. Peki sorumuz ne? Ana paramın yüzde kaçı bu yirmi sekiz lira? Zaten ana param da yüz liraydı. Bölebilirsiniz de isterseniz yirmi sekizi yüze. yüzde yirmi sekizi. Yani Ceyhan. Hocam peki aklıma şu takıldı. Siz yüz kabul ettiniz parayı. beş yüz kabul etsek olur mu? Olur tabii ki. Oran orantı. Hiç bozulmaz. Ama yüz lira güzel işlem yaptırıyor bize. Bak yüzde sormuş zaten. Hiç bölmeyin. Bana bir şey vermiyorsa belli bir miktar para dedi ya. yüz liranız varmış gibi işlem yapın. Bu sizi her zaman doğru yola götürür. Hani yüreğinin götürdüğü yere git gibi bir şey bu. Gibi bir şey arkadaşlar. Faizlerde bu tarz sorular eksik olmayacaktır hayatımızdan. Buna alışmak çok önemli bizim için.